Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün fırında İzmir köfte yapacağız. Ben biraz tarifi değiştireceğim. İçine patlıcan da koyacağım. Çok lezzetli bir tarif. Denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, şimdi İzmir köftemizi yapımına geçiyoruz. Öncelikle patatesleri elma dilimi şeklinde doğrayacağız. Şu şekilde doğruyoruz. Elma dilim. Evet, elma dilim şeklinde patateslerimizi doğradık. Şimdi patlıcanlarımızı şu şekilde soyuyoruz. Alacalı şekilde. Sonra bunu da ortadan ikiye kesiyoruz. Tekrar şu şekilde hazırlıyoruz. Patates ve patlıcanlarımızı süzgeçten geçiriyoruz. Daha sonra bir havlunun üzerine koyuyoruz ve kuruluyoruz. Çünkü bunların hepsini kızartacağız. Bu benim kızartma havlum. Şöyle kurulayacağız ki yağın içinde herhangi bir sıçrama, bir tehlike olmasın. Şöyle bunu kesmeyi unutmuşum bu arada. Evet, şimdi kızartma işlemine geçeceğiz. Bir tencerenin içerisine yağ koyduk. Sıvı yağ ve patateslerimizi içerisine koyuyoruz ve kızartmaya başlıyoruz.
Patatesler hafif kızardı. Bir borcamın içerisine koyuyoruz. Ve şimdi aynı şekilde patlıcan, patates, elimize ne gelirse hepsini koyuyoruz. Bu arada kapya biber de koyuyoruz. Çok lezzetli oluyor. Görüntü harika oluyor. Onu size söylemeyi unuttum. Ve bunların da kızarmasını bekliyoruz. Evet, şimdi bunları da alıyoruz. Bunlar da hafiften kızardı. Şimdi kapya biberlerimizi koyuyoruz. Patlıcanlarımızı koyuyoruz. Tüm malzemeyi kızartıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi köfte harcımıza geldi sıra. 400 gram yaklaşık kıymamız var. Şimdi içerisine yarım kapya biber böyle küçük küçük doğruyoruz ve bir tane küçük soğan. Köftelerinizin lezzetli olmasını istiyorsanız soğan miktarı mutlaka az olacak. Soğanı ne kadar çok koyarsanız köfteniz o kadar bana göre lezzeti bozuluyor. Şimdi gördüğünüz gibi yarım kapya biber, yarım soğanımı şu şekilde küçük küçük doğradım. Ve köfte harcımın içerisine koyuyorum.
Birazcık yeni bahar, karabiber, çok az kimyon, 2 yemek kaşığı galeta unu, birazcık reyhan koyacağım ve bir çay kaşığından birazcık fazla tuz ilave ettim. Şimdi harcımı güzelce yoğuruyorum. Evet, şimdi yoğurduktan sonra en son bir adet sarımsak ilave edeceğiz. Şimdi istediğiniz şekli verebilirsiniz köftenize. İsterseniz yuvarlak yapın, isterseniz şöyle yassı bir şekilde yapabilirsiniz. Ben şöyle yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi köftelerimin hepsini bu şekilde hazırlıyorum.
Köftelerimiz şu an pişmeye hazır. Gördüğünüz gibi enfes bir görüntü. Tadı da muhteşem oluyor. Çünkü daha önce sürekli yaptığım bir tarif. Şimdi köftelerimizi kızartmaya geçebiliriz. Tavamızın içine tereyağını koyduk ve erimesini bekliyoruz. Ve köftelerimizi kızartmaya başlıyoruz. Kapya biberi mutlaka köftelerinizde deneyiniz. Harika bir tat, harika bir aroma veriyor. Bunu bir aşçıdan öğrenmiştim. Evet, köftelerimiz de pişti. Şimdi köftelerimizi de kızarttığımız malzemenin üzerine şu şekilde rastgele koyuyoruz. Ve buradaki tereyağını da tüm malzemenin üzerine boşaltıyoruz. Şimdi üzerine 3-4 adet sarımsak ilave edeceğim ve domates sosu ya da domates koyabilirsiniz. Hangisi elinizde mevcutsa. Evet, 3-4 adet şöyle sarımsağı her tarafı kesiyoruz.
Üzerine domates sosu şu şekilde gezdiriyoruz. Ve bir çay bardağı da sıcak sıcak su ilave edip o şekilde fırına süreceğiz. Bir de ben üzerine birkaç tane domates dilimi yerleştiriyorum. 2 adet de domates elma dilim şeklinde kesip koydum ve son kez tuzumu ilave ediyorum. Ben yemeği akşama doğru pişireceğim. O zaman da bir çay bardağı sıcak suyu ilave edeceğim. Şimdi bu şekilde pişene kadar bekleteceğim. Evet, yemeğimizi şimdi fırına sürüyoruz. Üzerine bir çay bardağı sıcak su ilave edeceğiz. Üzerine bir borcam kapatıyorum. Ve 180 derece fırında önceden ısıtılmış alt üst ayarda pişireceğim. Evet, yemeğimiz fırından çıktı. Şu an servise hazır. Hepinize afiyet olsun.